Vlog serimizde gün elli bir. Bugün çözdüm. Bugün çözdüğüm sorular içerisinde beğendiğim soru ekranda. Burada durdurup çözmeyi deneyebilirsiniz. Çözemeyen arkadaşlar için çözüme geçiyorum. Öncelikle soruyu bir okuyalım. Baş katsayısı iki. Üçüncü dereceden bir Px polinomu verilmiş. Bu Px polinomunda P bir, P iki, P türev iki artı on iki sıfıra eşitmiş. Buna göre diyor Px sabit terimi kaçtır diye bir soru soruluyor. Şimdi şurada verilen bilgiyi işleyelim arkadaşlar. Baş katsayısı iki olan bir polinom yazmak istiyorum. iki dedim. Üçüncü dereceden dediği için x küpün katsayısı iki olmalı. Artı e, bunları harflendirerek devam ediyorum. Ax kare artı bx artı c. Arkadaşım burada üç tane bilinmeyen var. Zaten adam da sana üç tane denklem vermesi lazım. üç tane denklem vermiş. Şimdi sırasıyla denklemleri düzeltelim. P bir değerini yerine koyarak başlıyorum. Burada x yerine bir yazdım. iki artı a artı b artı c'nin sıfır olduğu söylenmiş ise diyorum. A artı b artı c benim için nedir arkadaşlar? Eksi iki değeridir. Şöyle bu birinci yıldızımız olsun. Şimdi ikinci yani P iki için işlemlerimi yapıyorum. X yerine iki koydum. iki çarpı sekiz artı e, x yerine iki koydum. dört a artı iki b artı c'nin de sıfır olduğu verilmişti. İse ile düzeltelim. Yani dört a artı iki b e, artı c benim için eksi on altı değeriymiş. Bu da bizim için ikinci yıldız ama burada c'ler birbirini götürdüğü için sadece A B kalacak şekilde e, işleme sokuyorum. Üst tarafı eksiyle çarptım, topladım. Buranın arkadaşlar düzeltilmiş hali üç a artı b eşittir eksi on dört olarak kalacak. Bu bizim için böyle bir sembolle belirtelim. Şimdi bize p türev ikinin on iki eklenmesinin de sıfır olduğu veriliyor. O yüzden önce Px'in türevini alarak yola çıkacağız. Türevini alalım. Üstünü bir indirdim. Ve burayı biraz azalttım arkadaşım. Artı iki tane ax artı b. Şimdi c sabit olduğu için artık c ile ilgili hiçbir işlemimiz yok. Adam diyor ki burada da x yerine iki yaz ve on iki ekle ve bunun da sıfır olması isteniyor diyor. Yazdım. iki çarpı üç çarpı dört artı iki çarpı a çarpı iki artı b artı on iki de benim için sıfırmış. Burayı düzeltelim. dört a artı b. Buradan da eksi otuz altı değeri geliyor. Şimdi biz bu iki denklemi ne yapmalıyım? Ortak çözüm kümesine almalıyım. Üst tarafı eksiyle çarpıp toplamını buraya yazıyorum. Buradan arkadaşlar a'nın eksi yirmi iki olduğunu görebiliyorsunuz. Herhangi bir yerde a yerine eksi yirmi iki yazabilirsiniz. Mesela getir burada yaz. Buraya yazarsanız eksi altmış altı artı b'nin eksi on dört olduğunu ve B'nin de buradan elli iki olduğunu görebilirsiniz. Bu A ve B'yi alalım arkadaşım. En üstteki yere yazalım. Yani eksi yirmi iki artı elli iki artı C benim için eksi iki değerini buluyormuş. C buradan da eksi otuz iki değerini bulmuş oluyorum. Adam bize zaten sabit terimi soruyordu. Sabit terim değişkeni olmayan terimdi. Yani buradaki C benim için sabit terimdi. Ee, böyle güzel bir çözüm yaptık arkadaşlar. Tabii ki bunun ikinci çözümü var. Video uzun olmasın diye kısa kesiyoruz. İkinci çözümü isterseniz bu videonun ikinci çözüm halinde çekebiliriz. İyi çalışmalar diliyorum. Başarılar.